Dostlar merhabalar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Yine bildiğiniz üzere bin x serisinde herhangi bir slottan. Bu sefer Eslant'tayız abi. Eslant'ta Half Troll Curandero keseceğiz. Peki bu slotta ne atıyor? Bu slot çöp atıyor abi. Nakit para kasacağız. Cash para kasacağız. Yine bildiğiniz üzere bin x yapacağız. Ne kadar sürecek göreceğiz abi. Daha öncesinde Half Troll e, farklı bir slotu yapmıştım. Half Troll Warrior olması lazım. Bu sefer de Curandero'ya geldik. Bakalım aralarında ne kadar fark olacak. Bunu da görmüş olacağız. Ee, bildiğiniz üzere çardaki itemleri yine göstermem gerekirse yedi mitril setimiz var. yedi E E artı üç dual imirimiz var ve old, old takılarımız var abi. Peki bunun başında başka ne aldık? Yine bin x potumuz var üzerimizde. Hatta şöyle iki yüz elli tanesini alalım yine üzerimize. Priest'imiz burada olacak. Cam potu harcamayacağımızı düşünüyorum. Priest'te normalde bu slotta Priest'e ihtiyacım olmaz ama ben Priest'te yapmak istiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Hani arkamdan heal atması beni rahatlatıyor baya. Hemen kestiğimiz mob sayısına bakalım abi. yüz yirmi bir bin dört yüz on mob kesmişiz. Yani yüz yirmi iki bin dört yüz on mobda farmı bitireceğiz. Ee, bildiğiniz üzere üzerime yine coin almadım. Diğer çarda da coin yok. yüz on beş K'lık bir coin aldım. üç silahımız var. Eagle Eye, Iron Crossbow ve Iron Bow. Her biri e, geldiğince her biriyle atacağız bu arada farma. Devam edeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Evet dostlar. Şimdi farmın dörtte birinde falanız. Ee, tahminimce şu anda. Gördüğünüz üzere yüz yirmi bin, yüz yirmi bir bin yedi yüz yetmiş beş mobdayız. yüz yirmi yani yüz yirmi bir bin dört yüz on mobda başlamıştık. Yani yaklaşık olarak iki yüz elli üç yüz tane falan kestik. Kastım parayı hemen göstereyim sizlere. altı M üç yüz K'lık bir para nakit kastık. Ee, bir yaklaşık bir yedi yüz sekiz yüz K belki dört beş yüz K'da yan çara birikti. Devam ediyoruz abi. Evet dostlar. Şimdi e, kestiğimiz mob sayısını şöyle göstereyim abi. yüz seksen beşte yani ne kadar kalmış? Yaklaşık bir iki yüz tane falan kaldı abi. Çok bir şey kalmadı. E, kastığımız para şu anda on üç M yedi yüz K civarına bir nakit kastık. Yani kastığımız para aslında bence fena değil gibi. Tahminimce yani üç yüz dört yüz mobu da kesince tahminimce yani on altı on yedi M'ye kadar yakın bir para kasacağız. Güzel gidiyor. Farmdan memnunum. Yani şu noktada memnunum. Memnun olmamın sebebini de çok basit bir şekilde söylemek gerekirse nakit kasıyoruz, cash kasıyoruz. Herhangi bir sorunu yok çünkü. Bu çok hoşuma gidiyor. Ee, şu anlık her şey yolunda bakalım. Devam. Yani mob nasıl kesildiğini de sizlere göstermek istedim. Yani mob kesme hızımızı. Yani slot kalmıyor gibi bir şey. Yani aynı seviyede falan kalıyor. Şu anda iki saat falan oldu. Yani iki saat on dakika falan oldu. Büyük ihtimal bir on beş yirmi dakikaya bitireceğiz abi. Devam. Evet dostlar. Şimdi son mobu keseceğiz. Son mob bu. Bununla birlikte dört yüz on olacak abi. Yani farm konusunda sizlere söyleyebileceğim kötü değil. Gerçekten kötü değil. Ama daha iyi olabilir. Daha iyi olabilir. Şimdi çöpleri satayım. Yan çardan nakit parayı alayım. Ondan sonra bir bakalım ne kadar kastık. Evet dostlar. Şu sağ alttan da zaten e, sattığım paraları görebiliyorsunuz.
Şimdi toplam gelecek olursak tamamdır. Toplam kastığımız para on sekiz M sekiz yüz kırk bir K. Bu para arkadaşlar toplam net olarak slotun bize getirdiği para. Giderimiz bunun içerisine dahil değil. Ama e, şunu da şuraya koyalım. yüz yetmiş beş tane de materyal kastık. Yani on sekiz buçuk M, on dokuz M'e yakın bir nakit para kastık. Kötü bir para mı? Bence kötü değil. üç saatte toplam yani gelir. Yani şöyle düşünürsek eğer giderleri çıkartmadan saatlik altı altı buçuk M'e yakın bir para atıyor arkadaşlar. Saatlik altı M. Bu para bir tık daha arttırılabilir. Yani bende çok item olmadığı için slot hani ara ara da olsa hani fazla da mob kalabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim, yüzde on miktarında yüzde beş ile yüzde on arasında bir artış gösterilebilir. Yani örnek veriyorum üç saatte on sekiz M değil de işte on dokuz M alabilirsiniz. Belki işte on yedi M'e düşebilir ama on dokuz M'e kadar da çıkabilir. Bu sizin kesme hızınızla ilgili. Çöp slotlarında bence çok önemli. En önemli figür bu. Yani çarınız ne kadar sağlamsa o kadar çok para kasabilirsiniz. Hatta bir arkadaş var. Şu slottan görebiliyor muyum? Şu anda göremiyorum. Ha, şu arkadaş. Bu Magesiymiş. Şu da kendisi mesela. Çarın ismi yani normalde önemli değil ama bu arkadaş mesela Gangbang diye bir arkadaş var. E, Rosetta'da bu arkadaş. Çift slot H T B H T C dönüyor. seksen üçe on full artı full char yani. Full'ünü full'ü. Hani ben görüyorum böyle hani bu char'la farm atılır, çöp farm falan atılıyor abi. Atan var yani. Neyse. Bu arkadaş mesela bayağı atıyor gibi. Ee, dediğim gibi şimdi giderlerimizi düşünecek olursak eğer on sekiz buçuk yani emlik bir nakit kastık. Giderimiz abi beş yüz tane mana kasmışız, pardon dört yüz elli tane mana harcadık. Yani çarda herhangi bir mana harcamadı gibi. Yani bu çarkıfelek etkinliği var şu anda. Çarkıfelek etkinlikten gelen o yüz tane mana bile yet, yani fazlası bile duruyor hatta. Böyle söyleyebilirim. dört yüz elli mana e, dersek eğer iki buçuk emlik bir mana masrafımız var. Bunun yanında üç saatte yani üç emlikte bir ceni maliyetimiz desek iki buçuk. Yani toplamda beş buçuk emlik bir maliyetimiz oldu. Maliyeti de çıkarttıktan sonra yani toplam gelirimiz abi on iki M, on iki buçuk, on üç M o civarlara. Yani on üç M net diyebiliriz abi. En kötü ihtimal on üç M net bir gelir elde ettik abi. Kötü mü? Bence değil. on üç M bir gelir kötü olarak düşünmüyorum ben. Yani dört nokta iki, dört nokta üçe kadar çıkabiliyor bu gelir. Saatlik dört dört buçuk M D C Premium'la evet az gibi görünüyor olabilir ama çöp slotlarında yani alabileceğiniz maksimum zaten beş M altı M'dir. Yani giderler dahil değil bu arada. Alabileceğiniz zaten maksimum altı M falan. Onun için bu kadar oluyor. E, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan bir like atmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.